Anneni çok özledin değil mi oğlum? Ben de çok özledim. Ama merak etme, dönecek. Biliyor musun oğlum? Biz annenle ilk kez bu kadar ayrı kalıyoruz. Yani seni birilerine emanet edip gezmelere gidiyorduk. Bunun için özür dilerim ama biz Zeynep'le hiç ayrılmadık. Bir aradaydık. Şimdi kim bilir nerede ne yapıyordur? Ne haldedir? Ben onsuz yaşayamam biliyorsun değil mi? O benim nefesim. Sen de benim nefesimsin. Zeynep bana hayatı öğretti. Yeniden aşık olmayı. Bir aile olmanın ne demek olduğunu öğretti. Ben Zeynep'le sensiz yapamam. Ben hep eksiktim. Ama sizinle tamamlandım. Siz benim direncimsiniz. Hayata tutunma sebebimsiniz. Biriniz olmazsa yanımda ben kendimi güçsüz, güvensiz hissediyorum. Reis dedem ve Meryem anneannen beklememizi söylüyor. Onlardan habersiz bir şey yapmamamızı söylüyorlar. Eli kolu bağlı oturmak kolay bir şey sanki. Sana söz veriyorum, anneni kurtaracağım. Gel buraya. Bizim için yapacağım bunu. Sana söz veriyorum. Kurtaracağız anneyi. Anneyi o adamların elinden kurtaracağım.
Kimi arıyorsun?
Dayı mı?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Al işte kapalı.
Selin'cim.
Selin!
Gitsene oğlum peşinden.
Gideyim. Selin! Selin dur!
Ya nereye gidiyorsun kızım ya?
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var Orhan.
Olur mu canım öyle şey? Ben de seninle geleceğim. Yalnız bırakma.
Yalnız kalmak istiyorum dedim. Merak etme, hemen dönerim.
Peşinden gitsene oğlum.
Gelme peşimden.
Ah Selim, hoş geldin kızım. Selim nerede?
Selim yok babaanne.
Ne oldu? Ona bir şey mi oldu? Bir şey oldu da yoksa benden saklıyor musunuz?
Selim'e bir şey olmadı babaanne. Zeynep'e oldu. Hem de çok şey oldu.
Ne oldu? Hasta falan mı yoksa?
Bilmece gibi konuşup delirtmesene insanı. Ne oldu söylesene.
Baba, abimin sana şu an çok ihtiyacı var. Hem de hiç olmadığı kadar ihtiyacı var. Lütfen bir kez olsun her şeyi bir kenara bırakıp onun yanında olur musun? Lütfen. Zeynep kaçırıldı baba.
Ne?
Kim? Kim kaçırdı Zeynep'i?
Bilmiyoruz. Şevket Reis'le Meryem Hanım'ın eski bir davasıyla ilgili miymiş, neymiş? Ama emin olduğum tek bir şey var. O da abimin perişan olduğu. Zeynep'in hayatından endişe ediyoruz. Baba ne olur yardım et. Bak sen güçlü adamsın. Elin kolun her yere ulaşır. Belki abime yardım edebilecek tek kişi sensin. Eğer abime şimdi yardım edemezsek bir daha toparlanamayabilir. Ve eğer Zeynep'e bir şey olursa...
Dur, dur, dur. Önce bir durumu anlayalım.
Baba yardım edeceksin değil mi?
Tabii ki yardım etmeyecek. Bize ne ayol? Ne halleri varsa görsünler. Ben size söylüyorum. O kız hayırsız diyorum. O kızdan kimseye hayır gelmez diyorum ben. Ha, şimdi de bizim başımızı mı belaya sokacaksınız ha? Baban ne idüğü belirsiz insanlarla mı muhatap olacak?
Mukaddes. Sus lütfen.
Susmayacağım anneciğim. Susmayacağım. Kocamın kim olduğu belli olmayan insanlarla muhatap olmasına izin vermeyeceğim. Kızları kaçırılmışmış. Bize ne? Cehennemin dibine gitsin kızları. Ha bizim de kızımız kaçırıldı zamanında. Allah'ın sopası yok işte. Gitsinler bulsunlar. Bana bak Fehmi. Kılımızı bile kımıldatmayacağım.
Mukaddes! Kendi kararlarımı ben veririm.
Selin Hanım. Selin Hanım. İyi misiniz? Bir şey mi oldu efendim? Yoksa Fatih Bey mi bir şey oldu Selin Hanım? Allah aşkına bir şey söyleyin. Ben ne gerekiyorsa yaparım efendim. Bana deyin ki Mustafa git şunu yap ben yapayım geleyim.
Mustafa dur. Sendeki şu yüreğin zerresi annemle babamda olsaydı eğer bunların hiçbirini yaşamıyor olurduk biz.
Yok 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 öyle moral bozmayın efendim. Şimdi ben bir bardak su söyleyeyim hiçbir şeyiniz kalmaz. Günay çabuk bir bardak su getir. Efendim bakın her ne olduysa düzelecek gerçekten. Ya bizim Fatih Bey'le olayımız bu Selin Hanım. Her zaman her şey düzelir.
Her zaman değil Mustafa.
Mustafa, bizi biraz yalnız bırakır mısın yavrum?
Emredersiniz efendim. Müsaadenizle.
Ağlama artık, tamam ağlama.
Buyurun efendim.
İç bakalım. İç, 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 iç. Hı, teşekkür ederim Nilay.
Afiyet olsun.
Şimdi daha iyisin değil mi?
Değilim babaanne. Yardım etmeyecekler değil mi? Bizi yine yüzüstü bırakacaklar. İstedikleri gibi olmak istemiyoruz diye bize sırtlarını dönecekler yine değil mi?
Ben yanınızdayım yavrum. Ben varım.
Ama onlar değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.